Etkili yöntem tepeden tabana kadar herkesin alması gereken etkili önlemlerle olur. Yani etkili kapanmalar, hareketlerin kısıtlanması, insanların dolaşımının engellenmesi. Yani bir bütünlük içerisinde bu tedbirlerin alınması lazım ki başa çıkalım. Yani sıradan bir hastalık değil.
Muhakkak.
Pandemi yani her tarafa yayılan, hızlı yayılan bir hastalıkla karşı karşıyayız. Ve kısa sürede bitecek gibi görünmüyor. Yani 3 ayda 5 ayda bu sonlanacak gibi de görünmüyor. Yani bizim arkadaşlarımızın, bilim insanlarının öngördüğü 2021 de gitti. Yani 2022'ye sarkacak. Aşılama çok yavaş giderse çok daha büyük sıkıntılar oluşacak. Aşı bir anlamda biraz ferahlatıyor ama gevşetiyor da insanlar. Yani aşı olduğu zaman her şey bitmiş gibi algılanıyor. Ama aşı her şey demek değil. Aşı sizin hasta olmanızı engellemiyor şu andaki veriler. Ama hastalığın derecesini düşürüyor. Yoğun bakım oranını azaltıyor filan.
O anlamda esas etkisi varmış, değil mi?
Evet, evet. Etkisi asıl o anlamda. Bir de bunu ne kadar hızlı sürede, ne kadar çok insana aşılarsanız daha etkili olacak. Ne yazık ki orada bir tıkanıklık var. Umarım açılır yani. Açarlar. Daha hızlı bir aşılama süreci devreye girer. Bizim de kayıplarımız daha az olur. Umudumuz o.
Atlatacağız, el birliğiyle atlatacağız.
Evet.
Bu anlamda işte dediğim gibi esas zorluğu, sıkıntıyı yaşayan sağlık çalışanlarımız oldu. Ben bundan dolayı da bir kez daha hakikaten emekleriniz için çok teşekkür etmek istiyorum. İşte bugün de burada, bu alanda hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımız için de bir hatıra olsun anlamında böyle bir etkinliğe öncü olduğunuz için tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Yani. Tamam.
Hakikaten aldığımız en anlamlı plaketlerden biri diyebilirim. Yani ilk üçe girer.
Bize de bu alanı tahsis etmenizle bize en büyük hediyeyi vermiş oluyorsunuz. Her yıl 14 Mart'larda, 14 Mart Tıp Haftası'nda gelip buradaki diktiğimiz fidanlarımızı göreceğiz başkanım.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.